Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 28. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat. Evet, şu söz cennete dairdir. Şu sözün iki makamı var. Birinci makam cennetin bazı letaifine işaret eder. Fakat 10. sözde 12 hakikatı katı'a ile gayet kat'i bir surette ve bu sözün ikinci makamında 10. sözün hulasası ve esası müteselsil gayet metin Arabi bir bürhan-ı kati ile gayet parlak bir tarzda vücudu ispat olunan cennetin ispatı vücudundan bahis değil.
Zaten cenneti orada ispat etmiş. 10. sözde, 29. sözde ahiretin varlığını, cenneti, cehennemi orada ispat etmiş. Bu da ispatından bahsedecek değil de diğer cennetin bazı
Belki şu makamda yalnız sual ve cevaba ve tenkide medar olan birkaç ahval-i cennetten bahseder. Eğer tevfik-i ilahi refik olsa sonra azim bir söz o muazzam hakikate dair yazılacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat. Enne lehum cennatin tecri min tahtihel enhar küllema ruziku minha min semeretin rızka kalu hazellezi ruzikna min qablu ve utu bihi müteşabiha ve lehum fiha ezvacun mudahharatun ve hum fiha halidun.
Mal sahibi söz söyleyecek, söz onun olur. Yani burada da gelecek ya Üstad Hazretleri bazı böyle hakikatleri konuşunca yara yapmadan konuşuyor mesela. Yani filan böyle dedi, ona karşı böyle demiyor da müsbeti konuşuyor. Halbuki mesela Hristiyan alemi olsun, Yahudiler olsun, ahiretin varlığına inanıyorlar da cisman olduğuna inanmıyorlar yani. Ruhani olacak yani. Cismani diriliş muhal görüyorlar. Bazı filozoflar da ile ahirete inanıyorlar ama ona da diyorlar ki işte efendim ahiret var ama sadece ruhan. Mesela insan nasıl rüyada işte efendime söyleyeyim bazen böyle güzel haller görüyor, bazen de böyle rahatsız edici haller gördüğü gibi diyorlar ile. Onların fikrini söylemeden Üstad Hazretleri onlara cevap veriyor burada. Tenkit edilmiş dedi o yani. Ama işte bir de şu var ki Hazreti Allah kendi buyuruyor burada Bismillahirrahmanirrahim. Bak diyor Peygamber bize hitaben buyuruyor ki ne buyuruyor? Ve beşir ya Muhammed sen müjdele. Kimi ellezine ol bir kimseler ki amenu onlar iman ettiler ve amilus saliha. İman edip ve salih amel ettiler. O iman ile salih amel edenleri sen müjdele. He. Neyle müjdele? Ha, okuma.
Enne lehum cennatin
Ha. Enne lehum, onlar için vardır. Enne lehum onlar muhakkak yani. Enne lehum onlar için cennetin, cennetler var ki efendim tecri efendim yürür.
min tahtiha'l enhar.
Ne? Min tehtihel enhar o cennetin ağaçlarının altından nehirler yürür. Bunlar cismani da, nehir cismani, ağaçlar cismani. Cennet Allah Allah. Allah ile buyuruyor bakın.
Küllema ruziku minha min semereti.
He. Küllema rızkı minha min semetun cennetin meyvelerinden yediği, inşallah yediğimiz vakit Allah lütfeder. Amin inşallah. Allah lütfeder. Yediğimiz vakitte ne diyeceğiz?
Rızkan, rızkan.
Rızkın?
Kalu hâzellezî ruzikna min kablu.
Allah anlatıyor geleceği. Kalu o benim kullarım derler ki, iman edip salih amel derler ki, hazellezi rızıkna minha, biz bunları yedik ya.
Hâzellezî min kablu.
Min kabul, dünyada da biz bunları yemiştik ya. Hakikaten şimdi dünyada elma yiyen, üzümü yiyen, hurma yiyen cennete nasıl inanmayacak yani? Cennette onlardan böyle şimdi dünyada ağaçlar var mı? He, cennette de ağaçlar var da. Aman ya Rabbi Allah Allah. Nasıl iman olur? Yani Hazreti Allah dünyadayken dağları, denizleri, nehirleri, ovaları, bağları, bahçeleri yarasın da ahirette yaratamazsın mı yani? Dünyanın birkaç, yani dünya fani ya, yani fani bir dünyada efendime söyleyeyim böyle sayısız nimetleri yaratsın, önümüze koysun da ebedi bir memlekette bu nimetleri yaratmasın. Ya tövbe estağfurullah, Allah Allah, böyle dolu ya. Ne kadar ayıp yani Allah Allah. Böyle elhamdülillah İslam dininde ya tabii ya. Ha, sonra ne dedi orada? Biz bunları dünyada şimdi yemiştik. Dünyadaki nimetler, isimleri orada var ama tabi onların daha değil, şekilleri başka yani. Orada da elma var ama buranın elması gibi değil yani. Orada da her çeşit nimet var fakat buranın gibi değil. Daha artık bunlar orada anlaşılacak yani. Burada anlatılmaz yani. Yani bak Hazreti Allah da hakim olduğu için cenneti bize neyle anlatıyor biliyor musunuz? Dünyada olan şeyleri anlatıyor. Diyor ki işte nehirler akacak ağaçların altından, çünkü dünyada onu gördük ya, işte meyveler yiyecekler, efendime söyleyeyim, şöyle bak bildiklerimizi anlatıyor yani. Çünkü cennette öyle şey var ki biz onu bilmediğimiz onları demiyor yani. Çünkü dese anlamayacağız yani. Hayır dese anlamayacağız. Daha Peygamberimiz Aleyhisselam da bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Cennet öyle bir şey ki ne bir göz onu görmüş, ne bir kulak onu işitmiş, ne insanın hatırı, hayal kurulan, hayalına gelemiyor yani. Yani insan düşünsek nasıl olsun bu? Hayal mümkün değil. Ben bazen misal veriyorum, bak Allah Allah, enteresan bir şey. Şimdi bu aklımızla, şu aklımızla farazi, levlel faraziyat, lebetelel hikemiyet. Hikmetler farazilerle insanların eline veriliyor tabii. Şimdi adam kara tahtada yazır, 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 okulda yazır, sivil tabii işte oluyor şey, mühendis, oluyor mimar işte bak. Ha. Şimdi o bakımdan yani anamızın karnına bu aklımızdan olsak, ha, bir tanesi gelse bir şey dese ya daha durma burada, niye? O senin baban ile odaları var ki, ulan baba kim ki yani? Babayı nasıl anlasın ki? Yani söyleyin bak. Sen anladın bana, babayı anlayayım ben orada bir. Bıyıklarını anlayayım ben, babanın sakalını bıyıklarını. Ya mümkün değil tabi. Nasıl tehayyül ediyorsun bunu sen? Dağları, denizleri, anakanda bu aklınızdan, bu aklınız. Bu aklınız 10 defa daha aslında nasıl sen güneşi düşünürsün ki ya? İşte bura ana karnı, ahirette göre ana karnı bura. Ana karnında anadan doğduktan sonra olan memleketi idrak etmek mümkün değil. İşte ana karnımızda olan şeylerle bize anlatıyor. Şimdi bunu anamızın karnında var ya bunlar. Ağaçlar, sular. Her şey bunlar orada da var, orada da. <laughs> Allah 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 Allah. Geliyorsa oku.
Ve utubihi müteşabiha
O birbirine benziyorlar. Ha, evet.
ve lehum fiha
Ha bak insan ya, insan buna arzusu var ya buraya. Velehum, o iman edip de salih amelleri edenler için vardır. Ne?
ezvacun mudahharatun
Ha, temiz temiz hanımlar vardı, zevkler vardı. Çünkü orada burada onu biliyoruz ya. Bir hayri sen evlenseydik ya evlen bak başına belası çıkacak. <laughs> Yani burada onu bildiğimiz için diyor orada iyisi var ya. Bak o ezvacı müdahharatun değil, tertemiz onlar yani. <laughs> Allah Allah.
ve hum fiha halidun.
He o hem de orada vehum fiha halid, orada ebedi kalacaksınız diyor Allah. Bundan büyük müjdeledir, müjdele. İman edip de emeli salih edenleri, iman emeli salih birbirine ayrılmaz yani. Kuru bir iman ile cennete gitmek zor. Yani gidilse bile zor yani. Zor gidilir, zor. Ya emeli salih. Tabi. O bakın emeli salih ile iman tekemmül ediyor. Efendime söyleyeyim. Allah muhafaza buyursun, Allah korusun. Yani müminler de, günahkarlar da cehenneme Allah korusun gireceğiz yani, Allah uzak etsin, lütfetsin de ama düşün yani ne kadar kalacağız cehennemde, ne kadar kalacağız?
Bir şey demiyorum da yani hani kendi kendimize düşünek. Şimdi burada büyük bir soba düşünün. Geniş bir soba düşünün burada. Konk kömür yanıyor. Konk kömür de biliyorsun değil mi? Öyle değil mi yani? Ha. Sana deseler ki yani bu konk kömür yanan sobanın içerisinde oturacaksın, bir kahve içene kadar orada kalacaksın. Seni dünyaya rakipsiz padişah yapacağız. Yani orada bir kahve içersen o şeyde, o sobanın içerisinde hani çıktın mı dünyanın padişahısın. Kim buna müşteri olur diyeyim bana. Var mı öyle bir müşteri? Kim orada durabilir ya? Cehennem bu Allah aşkına. Allah Allah. Yani hele bak bir kahve içene kadar ya Allah. Şaka mı Allah aşkına ya? Çünkü o cehennemde biz ısınacak değiliz ki. Terleyeceğiz, yanacağız ya, yanacağız. Yanacağız, yanacağız. Ayette değil, cehennemin değil, odun insanlar ve bazı taşlar. Hayır. Geçen biraz okumuştuk da şimdi ilerisine doğru gidiyoruz. He.
Cennet-i Bakiye'ye dair bazı suallere kısa cevaplardır.
Ha, buraya kadar geldik.
Evet. Üçüncü suale geldik.
Şimdi sonra geldik. He.
Üçüncü sual. El meru ma'a men ehabbe. Sırrınca dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır.
Hani bazı şeylere Allah Allah, bazı latifeler, cennetin bazı letaifine dair ya. Şimdi enteresan bir şey Allah Allah. Ne kadar güzel, bizim aklımıza gelmezdi. Şimdi bakın ne diyor burada, ne büyük bir hakikati bize anlatıyor. Dost, dostuyla ne olacak? Beraber.
Beraber cennette bulunacaktır.
Ha, bu hadis-i şerif. El meru me menhabbe. Ebu Cehli seven ondan kalacak, Ömer'i seven Ömer'den kalacak. Bu belli bir şey yani. Bu öyle yani. Ha, sonra
Halbuki basit bir bedevi bir dakikada sohbet-i nebeviyede lillah için bir muhabbet peyda eder. O muhabbetle cennette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulunması lazım gelir.
öyle hadisten o anlaşılıyor yani. İnşallah biz de Peygamberimizle beraber bulunacağız der cennette. Şimdi o da cennette, biz de cennette. E daha onun peygamber olduğunu ne fayda var ki ya? O da sen de ben hep beraberız orada. Olur mu böyle bir şey? Olmaz da. Ya nasıl olacak ona cevap veriyor bak. Allah Allah. Ne kadar sonra
Halbuki gayri mütenahi feyze mazhar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzi
Allah Allah öyle birer cümleyle öyle hakikatleri ortaya koyuyor ki bir kitap yazsan bunu böyle anlatamazsan. Halbuki değil.
gayri mütenahi feyze mazhar.
Allah Allah ifadeye bakın. Gayri mütenahi feyze mesela. Onun feyzinin nihayeti yok ya Allah Allah. Bir cümleyle Peygamberimizin büyüklüğünü nasıl anlatıyor Allah Allah. Gayri mütenahi feyz. Nihayetsiz feyze mesela. Düşün bir defa. Zaten başka yerde de izah ediyor ya. Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her an terakki ediyor. Ya her an terakki ediyor. Nasıl terakki ediyor? Efendim Ne kadar ümmeti var ise o ümmetin o günkü bütün ibadetlerinin bir misli onun defterine yazılıyor. Öyle diyor değil mi yani? Öyle değil mi?
Evet.
Ha, sebebi?
Gel
Ha, bu kadar ümmetin her günkü ne kadar efendim emeli salih etmişse onun tümü birden Peygamberimizin defterine yazılıyor. O yazılıyor, o durmadan terakki ediyor. Burada ne çıktı ortaya? Allah'ın yanında derecelerden hayırsız ya. Allah'ın büyüklüğü. Burada hem Allah'ın büyüklüğü anlatıyor hem Peygamberin Allah Allah. Şimdi hani bir padişah diyelim, Üstad ifade ediyor ya, bir neferi aldı, savuştur, 15, 100 başı, 1000 başı götüre götüre Seresker dairesi mi diyor? He, kim ne diyor?
Genelkurmay Başkanı.
Gene koy, ondan sonra daha ne? Daha makam yok ki öyle kendi yeri. Kesi ben kalkayım sen otur diyemez ki yani. Bitti. Allah'ın yanında bitmiyor. Allah Allah. Allah'ın hükmü subhanahu. İşte bunlar marifetullah. Allah anlamak burada. Ya Allah anlamak kadar daha güzel bir şey olur mu ya vallahi aşkına. Aman ya Rabbi subhanallah. Bir de arkadaşlar şunu düşünmek lazım ki hani bazen söylüyoruz mesela, yani sen Sultan Fatih'in oğlu olsan ne kadar iftihar edersin? Elbette sen ne kadar iftihar edersin. Ama edebildiğin kadar edersin. Ama bakın şimdi bizim Allah'ımız ne kadar büyüktür, ne kadar iftihar ederiz yani ona. He, o şahın kuluyuz yahu. Allah Allah. O Allah'ın kullarıyız bize. Düşün defa enteresan bir şey Allah Allah. Bu iftihar, bu servet, bu saadet bize kafi gelmiyor, bu cennetlere benzemiyor yani Allah aşkına. He yani Allah Allah, Allah'ımız bu yani bir defa. He yani Allah Allah. He istinakkarımız öyle. Evet sonra ha halbuki
Halbuki gayri mütenahi feyze mazhar.
ha işte buraya.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzi
Allah. Sonra Peygamberimiz insan evet doğru her gün ümmetinin ya işlemiş olduğu amel-i salihatın bir misli onun defterine yazılır ama bu ümmetin içerisinde Bediüzzamanlar da var da. Bediüzzaman ömrü boyunca ne kadar emel-i salih işlemiş, onun bir misli Peygamberimizin defterinde İmam-ı Gazali ki orada İmam-ı Azam hep bir de bile var yani. Hani ne gibi yani? Hani bir adamın ortakçıları var yani. Arazisi var işte. Bazı ortakçı o adamı gelmeye ne diyelim hani 10 lira kazanıyor. Bazı da 1000 lira kazanıyor. Bazı da 100 altın kazanıyor. Bu aynı bile. Ya biz işte bizimki o 10'ar lira bir şey. Ama <laughs> biner altın kazananlar <laughs> Allah Allah. Bunlar Peygamberimizin defterinde işlendiği gibi sahabeye de işleniyor. Ya. Şimdi bu Risale-i okunduysa Bediüzzaman Hazretleri'nin defterinde işleniyor bu hakikatler.
Yani biz de bu Risale-i Nur'a hizmet ediyoruz ya, bizden sonra gelen Nur talebelerinin hizmeti bizim defterimize yazılacak. Ona göre göz açık edelim, bu Risale-i Nur'a çalışalım. Yani göz akıllı edelim. En akıllı adam kimdir? Biliyor musun? En akıllı adam kimdir? En akıllı adam, efendim söyleyeyim, kendine ve aile efradına, milletine zarar vermeyen insandır. En akıllı adam bu. Ya iş buradan başlar yani. Ha, oradan başlar. Ondan sonra terakki de gider yani. Düşün. O bakımdan ne yapacağız yani? Bu Risale-i okumakla kendimizi zarardan kurtaracağız. Ailemize verip onları kurtaracağız. İmanlarını kurtulmasına vesile olacağız. Milletimize ve herkese. Kim kimin, diyelim bir adam namaz kılmıyordu da sen o namaz kılmasına sebep oldun. Olduysa o namaz kıldığı kadar bir o namazın sevabı noksan olmadı bize senin defterine yazılıyor. Bu bizim de kendimize göre burada bir payımız var yani. Buna göz açık edelim dedim yani. Ha, oku. Evet.
Evet, halbuki gayri mütenahi feyze mazhar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzi bir basit bedevi feyziyle nasıl birleşir?
Allah'ım Ha, sual, onun yanında olacak yani. <laughs> Nasıl olur yani? Ha, şimdi ona cevap Allah.
El cevap. Bir temsil ile şu ulvi hakikate şöyle bir işaret ederiz ki, mesela gayet güzel ve şaşalı bir bağda muhteşem bir zat,
Kardeşim nasıl anladı bunları? Allah aşkına bakın yani. Şimdi bir cevabı başladı. Nasıl başladı? Şimdi bakın efendim.
gayet güzel ve şaşalı bir bağda,
Bağı böyle anlattı. Allah Allah. Bir anlatma kudreti var ya. Neyi ele alırsa Allah Allah. Aman yarabbi. Kedileri anladı da siz hiç dinlemiyor. Kedileri nasıl yok? Kedileri anlatması olur. <laughs> Allah Allah. Gayet bak güzel şaşar bir bağda
gayet güzel ve şaşalı bir bağda muhteşem bir zat,
zat demiyor. Muhteşem bir zat. Allah Allah. Enteresan.
gayet büyük bir ziyafet,
Ha bak ziyafet demiyor. Gayet büyük bir ziyafet. Allah Allah. Gördün?
gayet müzeyyen bir seyrangah
Allah Allah. Bezenilmiş, müzeyyen bir seyyengah.
öyle bir surette ihzar etmiş ki,
Hazırlanmış. Allah Allah. Düşün hazırlanmış.
kuvve-i zayikanın hissedecek bütün lezaiz-i mat'umatı cami,
Kuvve-i zayga. Bir kuvvete kuvve-i zayga var. Zevk yani. Kuvve-i zayganın
bütün lezaiz-i mat'umatı cami.
meti taamların lezzetlerini cami. Allah Allah. Bir de kuvve-i zaygayı burada anlattı. Yani insanın dili var ya, şu kadar bir dil ne kadar meyve varsa hep onların tadını anlıyor. Hep ölçüler orada. Şu kadar dile nihayesiz ölçü terazi koymuş ya. O cümleyi bir de oku da.
Kuvve-i zayıkanın hissedecek bütün lezaiz-i mat'umatı cami.
Tamamları Allah Allah. Ettik evet.
Kuvve-i basıranın hoşuna gidecek bütün mehasini şamil.
Ha, göz görmek kuvve-i basirinin kuvve-i basire ne kadar hoşuna giderse bütün güzellikleri, tabi gözün hissettiği güzellik başka, dilin hissettiği güzellik başka. Allah Allah. İnsan ne büyük bir mehluk yaratmış Allah. Bak insan gözüyle hissettiği güzellikler başka da değil mi yani? Ya öyle. Diliyle hissettiği güzellikler daha başka. Şimdi gözün gördüğü, hissettiği güzelliği dil anlamaz. Dilin anladığı güzelliği de göz anlamaz. Gözün anladığını da kulak anlamaz. Kulağın anlamadığını da göz anlamaz. Akıl bunların hepsini anlar. Akıl tepede. Akıl bunların hepsini anlar. Hepsi aklın alatı. Gözüyle bakıyor, akılıyla düşünüyor. Göz akıl elemanı? Gözüyle bakıyor, akılıyla düşünüyor Allah'ı. Diliyle bakıyor, aklıyla düşünüyor Allah Allah. Aynı toprak, aynı hava, aynı su, bunun da adı, bunun da var. Bu akıl böyle düşünüyor. Bu ne demek yani? Bu Allah'ın büyük gücü yani zaten. Allah Allah bak düşün. Demek ki bu beş duyu kuvve, aklın elemanları yani. Ha ya, onun gözüyle görer, aklına düşünür, diliyle de kulağı Allah Allah. Ha oku. Ha.
Kuvve-i hayaliyeyi keyiflendirecek bütün garaybi müştemil ve hakeza.
Aman yarabbi ya şu izaha bak. Hayal, kuvve-i hayaliyeyi hani keyiflendirir.
Keyiflendir.
Hani insan hayal pilavı derler ya, hayal pilavı çok tatlıdır. Yani her şey yer bunu bilirsin. Zaten ondan yaşıyoruz. Yani o olmasa nasıl yaşar? Yoksa Allah beni affeder. Bak hayal işte. Bak gene affinen namazını kılmıyor diye Allah beni affeder. Hayalen değil gene yaşıyor bak. Bak hayal pilavı yani. Bu sene geçemedim okulu ama bir daha sene ya, hayaline geçersen. Bu sene zarar ettim. Bu daha sene belediye çok para kazanırım. Bu yap <laughs> hayal. Kuvve-i hayal keyiflendirdi. Hayal. Sonra bir de şuna bakın ki Allah bize hayal kuvveti vermiş. Ne demektir yahu? Şimdi bu olmasa, hayal olmasa insan, hayal biliyorsunuz, hayal olmasa, şimdi mesela diyelim, adam mesela diyelim Elazığlı, burada oturuyor. Hayal olmasa Elazığ düşünemez, unutur anasını. Ya. Şimdi bak kendi burada oturuyor, Elazığ anası burada, evleri burada, Elazığ burada, hep burada, hayat burada. Allah enteresan bir şey yani ya. Bu akıl başka, o başka. Kuvve-i hayaliye başka, kuvve-i akliye başka. He yani işte Allah'a bakın bu hayal da ne demek yani? Kırmızı mı, beyaz mı, uzun mu, kısa mı, ne diyorsun? Hepimizin hayali var değil mi? E anladım bak Ahmet. Gösterin bak, göster bak. Ulan hayali anlıyor musun? Allah'a niye görüp anlıyorsun sen? Deli misin ya?
Sen de kendi hayalinde göster anlayamıyorsun ya böyle de olay yani tövbe Allah Allah. Evet.
Bütün havası zahire ve batınayı okşayacak ve memnun edecek her şeyi içine koymuştur.
Aha Allah. O şey ne diyor? O basan. Evet öyle.
Şimdi iki dost var.
Aha dinle burayı. Allah Allah.
Beraber o ziyafete giderler. Bir locada, bir sofrada oturuyorlar.
Hı, tamam.
Fakat birisinin kuvve-i zayikası pek az olduğundan cüzi zevk alır.
Dili az da dalıyor. Da bazen insanlarda var falan. Sen insan dat o değil, ben midemi bulandırıyor. Aynı dil. Ama bazısında bak fark var. Sonra ha, evet.
Gözü de az görüyor.
Aha. Etti iki.
Kuvve-i şammesi yok.
Bunun da kokulayıcı kuvveti yok. Ha, etti üç.
Sanayı garibeden anlamaz.
Garip seneti anlamaz. Allah Allah. Allah Allah. Garibi ne enteresan bir şey yani. Garibi sanırsan. Şimdi mesela diyelim sen git Süleyman Camisi'ne bak. Sen bak iyice. Bir de mimar senden bana baksın. Kim, hangisi yanlar bunu? Ya. Mimarlık gözü olacak orayı anlayasan. Ya bak gözü. Ama ikiniz aynı camidasınız. O mu olmuş ki işte. Ha işte onun gibi. Sonra
Gözü de az görüyor <laughs> demiştik. Evet. Harika şeyleri bilmez. O nüzhetkahın binden ve belki milyondan birisini kabiliyeti nispetinde ancak zevk ederek istifade eder.
O kadar. Aha bitti sonra. Evet.
Diğeri ise bütün zahiri ve batını duyguları,
Aha, zahiri ve batın duyguları.
akıl ve kalp ve his ve latifeleri o derece mükemmel ve o mertebe inkişaf etmiştir ki, o seyrangahtaki bütün incelikleri, güzellikleri ve letaifi ve garaibi ayrı ayrı hissedip zevk ederek,
Allahu Ekber. Ha, işte böyle. Peygamber bu. Mertebe mertebe Allah mertebe. Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'i düşünün. Peygamberimiz de okuyor, okudu. Yanı başında Hazreti Ebu Bekir de okudu ama ikisinin aynı iki, o bir bağ. Ama ikisinin anlayışı bir değil de. Hazreti Ömer de okudu. Bak, bu aynı Kur'an'ı İmam-ı Azam da okudu, biz de okuyoruz. Bak. Aynı anlamak bak. Evet, sonra
ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dost ile omuz omuzadır.
ha, sen İmam-ı Azam ile beraber otursan ikisi de Kur'an okursan bile ya. Canlar bakın. <laughs> Ya böyle ne kadar güzel izah etti ya o. Allah Allah, barakallah, barakallah. Allah derecesini âli etsin bu Bu bize öyle bir büyük nimet oldu ki her zaman bunu düşünüyorum ama ya bu gelmese ben kendimi düşüneceğim, ben neredeydim acaba? Ne yapacaktım? Siyasetin peşine mi koşacaktım? O liderin peşine mi koşacaktım? O mıhtım nasıl olacaktı bu? Sonra ne yapsın? Bu millete ne anlatacaktık yani? Bizim bilgilerimize bu millet nasıl fiyat olacak ki? Siz söyleyin bakın. Nasıl olacak yani? Ha ya. Şimdi cennetin içerisinde nasıl anlatacağız? Nasıl anlatacağız? Ayet okuyan anlamaz ki o. Cehennemin içerisinde nasıl izah edeceğim ki? Dedi. Ya ama Allah'ın tevfik ihsanıyla şimdi hangi mülhit gelirse gelsin elhamdülillah sermayemiz çok, sözümüz çok, aklımız çok. Risale-i Nur gibi aklımız var elhamdülillah. Risale-i Nur gibi sözümüz var yani Allah Allah. Enteresan bir şey. Bir zenginlik ki sorma daha. He ya arkadaşlar ya böyle tabi Allah Allah. Bunlar bizim başımızdan geçti. Emin olun ki böyle. Çok inansız adamlar geldi elhamdülillah böyle inanaraktan çıktılar böyle. Ne bunlar sayesinde. Ya böyle çok oldu yani. Sonra evet sonra
Madem bu karma karışık, elemli ve daracık şu dünyada böyle oluyor,
ha, o müsakka, o basa dünyada böyleyken ha,
en küçük ile en büyük beraber iken, seradan Süreyya'ya kadar fark oluyor.
sarar oturduğumuz toprak süreye yıldız yani. Ha.
Elbette dar-ı saadet ve ebediyet olan cennette bir tarik-i evla,
Evla bir yoluyla.
dost dostuyla beraber iken, her birisi istidadına göre sofrayı Rahman-ı Rahim'den istidatları derecesinde hisselerini alırlar.
Allah Allah. Cennet bu. Allah Allah. Hiç ami insan, hiç ilim okumamış, bu gibi yani terakki, ilimde terakki etmemiş efendim. Ami bir insan namazını kılmış, işte efendime söyleyeyim, haram şeylerden kaçmış, cennete gidecek. Ama ilim okumuş, Risale-i Nur okumuş, fikrini geliştirmiş, efendim ona bir olmaz ki tabii ya. Yani bura mektep. Yani burada ne edecekse yapacağız. Yani bura ahiretin mektebi veya kışlası diyor ustadımız yani. Yani buradan oraya götüreceğiz. Yani buradan götüreceğiz, burada ekeceğiz, orada biçeceğiz. Buradan götüreceğiz, orada yiyeceğiz yani. Evet, tabii. Ne işte bu Risale-i Nur bakın bizim gibi am insanları en yüksek derslere muhatap etti ya. Ya tabii. Sen bakma bunlar eski medreselerde, müderrislerde de böyle bir ders yok yani. <laughs> Yok bu bir Allah'ın ihsanı. Hele bakın Allah'ın ihsanına ki şu dedelerimizin, ecdadımızın sayesinde her zaman söylüyorum. Şu ecdadımız bu İslamiyet etmiş olduğu hizmetin sayesinde Bediüzzaman Hazretleri Mısır'da gelebilirdi, Pakistan'da gelebilirdi, başka yerde gelebilirdi. Daha olur değil mi yani? Ya bak gelmedi, burada geldi yani. Burada mesela zaman zaman söylüyor, bir zaman işte medreseler kalktı, zaviyeler kalkınca Millet balık gibi kuruda kaldı. İşte Allah bu Bediüzzaman yolladı. Medresenin de zaviyesinin de daha iyi bir şekil getirdi. Şimdi medreseler olsa eskiden bizim hepimiz o medreseye gidemezdik ki. Hususlu insanlar gidiyordu ama Risale-i Nur bizi hepimiz birden talebe olarak kabul etti. Bak bak Allah'ın üstüne bakın ya, hepimiz talebe olarak kabul etti ya. Biz hepimiz nereden nasıl gidiyordu medreseye? Siz nasıl insanlar okumuş eskiden de öyle zaten yani. İşte bize bir büyük ve ma erselnake ha onun devamı, onun ve ma erselnake illa rahmetile.
İlla rahmetullahi.
Onun devamı, Peygamberimiz devamı. Bu Bediüzzaman Hazretleri'nin hakkı şeyin dediği gibi, Eşref Edip Bey'in dediği gibi hakkı bunun sahabe olmak, Peygamberimiz putları bundan kırdırmak diyor. Hani?
Evet.
Bunun yeri oraydı. Değil mi? Allah onu orada eyledi, sen dur da sonradan gel. Evet. Senin işin var dedi. Ha sanki oldu. Allah mutlu etti bize. Yani Allah.
Kalplerdeki putları kır.
Bak görürsen çavuşu. Ne görüyorsun ya? Yani bir derece yani bir şey vererek, bir rütbe vererek bu çavuştan kurtulak. <laughs> Ya o kadar ya. Yani öyle. <clears throat>